Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte ıı, komik yorumlar arayacağız. Böyle ıı, Brawl Stars yani uygulamaların komik yorumlarına bakacağız. Komik yorumlar arayacağız. Ama ıı, seksen abone olmuşuz. Hepim, hepinize çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bu kanalı belki belki olur diye açmıştım. Ki gerçekten de oldu. yirmi abone sonra yüz abone olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomuza geçiyoruz. Bu, bu videoda zaten seksen abone özel bir video. O zaman başlayalım. Ee, şimdi şeyleri blurlayacağım, isimleri falan. Yani öyle. Ee, komik yorumlar arayalım. Mesela oyun iki bin yirmi dördün Şubat ayına kadar çok güzeldi. Ama sonra bayağı kötüleşti. Üzgünüm ama sildim. Oyun oyunu artık hem çoğu kişi oynamıyor hem de haritalar, modlar, karakterler hem ilgimi çekmiyor. Hem de bay, bayağı kötü, özellikle yeni karakterler, eski karakterler daha güçlüydü. Ama zamanında şimdi bütün karakterler çok güçsüz. Oyun iyice yaş kitlesini on bir yaş üstüne, yaş altına düşürdü. Gerçi on bir yaş altı bile şu an Brawl Stars oynamıyor ama neyse. Bu yorumu okuyan kardeşim, eğer oyunu yeni indireceksen, indireceksin, bu yorumu dikkate al ve indirme. Ee, evet. Evet. Adam destan yazmış. Oyundan nefret etmiş resmen. <laughs> Neyse. Şimdi oyun iyi de değil, kötü de değil ama efsanevi, gizemli ve destans, destansıdan hiç karakter çıkmıyor. Kaç yıldır oynuyorum. Oyun günce güncellendikçe, yalnız gün, güncellendikçe karakter çıkmıyor. Ve daha iyi ödüller gelmesi lazım. Yani bir güncelleme gelsin, daha fazla karakter çıksın. Çünkü yedi sonra yedi sonra çok kötüleşti. Oyun gitgide kötü oluyor. Kardeşim şimdi yedi sonra yedi sonra ne? yedi sonra daha fazla karakter çıksın çünkü yedi sonra çok kötüleşti. Ne dediğini cidden anlamadım. Ee, Şöyle yapalım. Oyun çok güzel ama yeni güncelleme il- ile daha da daha kötü oldu. Ve karakter çıkarması o kadar zorlaştı ki star hediyelerinden de karakter çıkmıyor. Oyun kutulu haline geri döndürülmeli. Çok haklısın. Sana hak veriyorum. Ama benim komik yorum bulmam lazım. Şimdi. Ulan oyunun içine etmişsiniz. Ustalık yolunu değiştirmişsiniz. Yeni gelen kostümler ve karakterler güzel de oyunda çok kötü bir güncelleme var. Oyunda dostluk savaşında ya sizin oluşturduğunuz harita, harita ya da oluşturmadığınız fark etmez, girdiğiniz savaş sohbeti ve dumanı engelle yok. Oyunun içine etmişsiniz. Mini game ve R P yapmayacağız. Ney? Anlamadım. Ee, şöyle. Hatta bir yıldıza bakalım. Bir yıldız. Ee, şöyle biraz altlara inelim. Ya adam akıllı oyun yap yapın. Adamı delirt delirtmeyin. Oyun yapaya oyun paraya sardı. otuz beş K seksen altı karakterim var. Ve iki tane efsanevi star hediyesi açtım. Hiçbir şey çıkmıyor. Kardeşim zaten çoğu karakteri açmışsın. Çıkmıyor. Eks- eksi olsa eksi verirdim. Ancak işiniz para para. Pa- para para para. Süper Ender kostüm ve yıldız gücü çıktı. Efsanevi çıkma oranı bile yok. Varsa da sıfır virgül sıfır bir oranında bari bir karakter verseydiniz. Verdiğiniz hediyelerden de sadece cin çıkmıştı. <laughs> Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Gene yazsaydım bari. Çıkmıştı ama en sevdiğim karakter ve hiçbir şey vermiyor. Karakter olsaydı iyi olurdu ama tek derdiniz para para para. Para para para. Neyse, telif ye. Garip isimli bir arkadaşımız oyunda ustalıkların ka- kalkıp onun yerine kayıtların gelmesi oyuncuları hiçe saymış gibi çok kötü yaptı. Lütfen en kısa sürede kayıtların kalkıp eskisi gibi karakter ustalıkları gelsin. Benim gibi isteyen varsa bir tik atsın, sayımızı bilelim. Kardeşim şimdi siz ne kadar siz ne kadar istesenizse iste, isteseniz de bu Supercell olduğu için olmayacak. Ha, hiçbir şekilde olmayacak.
Oyunu iki bin on sekizden beri oynuyorum ve çok güzel bir oyun. Benim komik yorum bulmam lazım. İn aşağıya. Oyun çok güzel ama maçlara girdiğimde oyun hemen atıyor ve neden her şey pahalı para pahalı paralı neden neden soru işareti soru işareti soru işareti ve çok fazla gigabyte istiyor. Bu oyun yüzünden diğer oyunla, oyunlara hem de en çok P K X'de çok fazla kasıyor. Bu dürümler <laughs> dürümler bu dürümler yüzünden Sulercele çok <laughs> Supercell yanlış, Sulercele doğru. Çok kizginim. Ee, sonunda komik bir yorum, yorum bulduk arkadaşlar. Şimdi biz burada Brawl Stars'tan bahsediyoruz. Ama P K X'te ne alaka? Ee, Sulercele ne? Ve arkadaşlar kısacası Türkçemiz yok oldu. Haberiniz olsun. Türkçe mürkçe kalmadı. Her şey paralı tamam, iste istesek biz de alabiliriz ki aldım da ama bazen insan alamıyor bunu hiç ama hiç düşünmeden her şeyi her şeyi paralı yaptılar. Kutular desen onlar da yok zaten, şansa kostüm ve benzeri alma şansı yüzde sıfır. Maalesef ki doğru. İnternetimin full olmasına rağmen hala internet uyarısı veriyor. Bi- bizim takıma sürekli bot geliyor. Karşı takım daha iyi oluyor. Bu haksızlık. Şimdi internetinin çok iyi olması tamam. Bu bize de oluyor. Ve bana çok sayıda oluyor. Şimdi insanlar hile yapıyor. Bakın. Ee, bir şeyler yapıyorlar ve bizim internetimiz kasıyor. Hiçbir şekilde oynayamıyoruz oyunu. Ve bu sayede karşı takım mis gibi, misler gibi kazanıyor. Ee, şu yorum, şu yoruma bakalım. Şimdi bu oyun neden kötü gibi konu gibi, gibi konuşalım. Bir, gıcık kişiler var. İki, Supercell'le bağlanmayınca hesap gidiyor. E, bağla o zaman. Üç, hackerlar var. Dört, çoğu ödüllerde bir şey çıkmıyor. Yeni güncel günceller çok kötü. Günceller. Evet. Altı, oyun T R T çocuk oyun oyuna benziyor.
T R T çocuk ne alaka? Kardeşim, sevmiyorsan birinci adım oyunu çöp kutusuna taşı. Bu kadar. altı. Oyun çok adaletsiz. Mesela kupon kupon on bin ama önüne altmış bin kupalık çıkıyor. yedi. Oyun denge dengesiz. sekiz. Bu oyunu oynamayın kardeşim, yükleme işte. Oyun sadece paranızı, emeğinizi ve zamanınızı alıyor. Oğlum neden bu kadar yer istiyor? Siz Aa, ha, ha, ha. Kardeşim böyle şeyler yapmasak ama. Hı? Şimdi ben burayı da blurlamak zorunda kalacağım. Neyse. Arkadaşlar siz boş verin. Bizim amacımız burada ee, gülmek. Bu. Oyun çok yer kaplıyor. Bomboş şeyler içine bomboş şeyler eklemişler. Güncelleme gelmesinden nefret ediyorum. Tüm oyunlarımız tüm tüm oyunlarımız silindi bunun yüzünden. Tüm oyunlarını Brawl Stars o zaman yüklemeseydi. Oyun iyi ama hesapları hesaplarınız gitti mi boş oluyor. Yardım ve destek bölümü T C numarasını istedi ve düzgün ilgilenmiyor. Tamam. Google Play kartı ile sat, satın alma işlemi gerçek gerçekleş gerçekleştiremiyorum. Mail attım. on gün oldu. Daha donup daha donup olmadı. Berbat. T t t t t t t t. Ratatatata. Ee, evet. Türkçemiz katledilmeye devam ediyor arkadaşlar. Çok kötü. Oyun maça oyun maça giriyorum. Rakibe master veriyor. Bizim takıma elmas. Bunu acil düzeltin Supercell. Çok kötü. Oyun maça giriyorum. Çok kötü. Oyun maça giriyorum. <laughs> Dedi. Arkadaşlar yorumda tartışalım. Ne demek iste istemiş, ne demek, ne anlatmaya çalışmış. Bunu bir şey yapalım. Konuşalım yorumlarda. Normalde çok güzel ama yeni gelen mücadelede çok haksızlık var. İki, yeni gelen mücadelede çok bug var. Ne gibi bug mesela? Oyun çok kötü, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Neyse arkadaşlar bunları okumayacağım.
Ee, yeni güncelleme hiç iyi değil. Maçı kazandık. Amber kostümü gelmedi. Boşu boşuna oynatıyorlar. Kardeşim ona bakarsan ben de ee, bak. Amber kostümü almak için e, mücadeleyi oynamaya çalıştım. Ama oynamaya çalıştım hani. Hiçbir maçı bile kazanamadım. Bir maç bile kazanamadım. Mü- bak mücadeleleri mücadeleleri boşuna oynuyoruz zaten. Yani ben hiçbir şey kazanamıyorum doğrusu. Çok çok eskiden mücadeleden bir tane Grom kazanmıştım. Grom karakterini kazanmıştım. Bu kadar. Başka bir şey de kazanmadım. Neyse arkadaşlar. Biz farklı bir oyuna geçelim en iyisi. Çünkü burada komik yorum yok. Neyse. Geçelim başka oyuna. Arkadaşlar şimdi sırada Among Us, Among Us var. Şimdi oyun ilk başta güzeldi ama elli level ol, ol, falan olunca oyun elli level falan olunca girdim oyuna ama sabotaj diye bir yazı geldi ekrana. Ne olduğunu anlamadım. Sonra tekrar de denedim, olmadı. Hatta support ticket'ta da denedim. O, onu yapınca olmadı. Böyle kaldı. Bunu düzelt. Şimdi sabotaj, sabotaj dediğin şey ne bilmiyorum ama bence yalan söylüyorsun. Oyun o kadar kötü ki arkadaşımla oynayamıyorum. Aynı odaya girebiliyor görebi aynı odaya görebiliyoruz ama atıyor. Bir de Türkiye'deyiz. Ee, orayı okumayalım. üç yüz M S oluyor. Böyle oyunun he okumayalım. Boş verelim. Boş verelim. Yorumlarda dedikleri gibi çok değişmiş, çok kötü olmuş. Üstelik ben hesap açmış olmama rağmen bir iki oyundan sonra bir daha oyuna giremiyorum. Defalarca silip yüklememe rağmen yine aynı şeyi yaşadım. Evet. <clears throat> Among Us yerine Goose Goose Duck daha iyi ve oyunda fazla Türk var. Bir sürü roller var, bir sürü oyun modu var. Bence böyle olması daha iyi ama sen bilirsin. Bu oyun eskiden, bu oyun eskiden böyle değildi. Şimdi oynayan çoğu kişi imposter'a ölmesine rağmen Discord'daki arkadaşlarına ölen kişi imposter'ın kim olduğunu söylüyor. Eskiden oyunda istediğimiz gibi yazı yazarken artık yazı yazamıyoruz.
Çünkü bir tane ayar var. Onu yapmadın. Ve bir de yeni arayüz çok kötü, iğrenç olmuş. Oyun sanki demoya dönmüş. Çok gösteri, gösteriş, gösterişli yapmış. Ve internet iyi olmasına rağmen error verip oyundan atıyor. İğrenç. Ee, kusmalı surat, kusmalı surat, palyaçolu surat, palyaçolu surat. <clears throat> Hackerlar var ve çok az katil ol- oluyorsun. Hatta hiç yeter, bu oyun bir yıldız bile hak etmiyor. Hackerlar var, çok az katil oluyorsun. Hatta hiç yeter. Ee, tamam. Ee, komik yorum yok. Oyun bilmem ne gibi hemen optimize edilmesi gerekiyor. Oynayınca hep oyundan atıyor ve içinde bayağı ping hataları oluyor. Inserlotu beni duyuyorsan hemen bu oyunu düzelt. Oyun güzel ama güzel de ama ve lakin kötü çünkü oyun bizi durduk yere başkalarında atıyor. Oyun güzel ama kötü güzel de ama. Şimdi oyun kötülü güzel mi? Oyun güzelli kötü mü? Kötünün içinde güzel, güzelin içinde kötü. Ben ne diyorum, beynim yandı. Çok yavaş yükleniyor demiş birisi. Oyun berbat olmuş. Dil değiştirilmiyor, değiştirilemiyor. Sadece İngilizce dil var. Sunucu açıyorum, kimse gelmiyor. Türkçe dil eklenmeli ve sunucu sorunu çözülmeli. Yoksa bu oyun batar. Ben bu oyunu eskiden seviyordum ama artık sevmiyorum. Çünkü güncelleme çok kötü. Tamam. Böyle gidelim. Yeni güncellemeyle resmen çöp oldu falan filan. Oyunda kendi istediğimiz şeyi yazamıyoruz falan filan. Oyun çok güzel güzel ama şu dediklerimi yapar mısınız? Oyuna arkadaş ekleme. Zaten var. Ama iki bin yirmi birde yazdığın için iki bin yirmi birde okuyormuşuz gibi yapacağız. Tamam. Ve onun yanında engelleme ve benzeri gelsin. Ee, zaten getirdiler.
Arkadaş ekleme sayısı max dört. Oha, dört yüz mü? dört yüz ve benzeri olabilir ama bu gelsin. Ayrıca arkadaş olduklarımızın oyununa girebilirim. Ve biraz daha harita ve benzeri olsun. Sonracıma oyuna menüye mini oyunlar gelebilir. Eğer yaparsanız bunu belki yapmazsınız. Neyse sonracıma başka benzeri veya başka karak- karakter yapsanız o da güzel olur. Ve ayrıca özellikle oyuna Türkçe dil gelsin. Grafik ayarı gelebilir. Bug düzeltilsin. Okey. Pardon ama bu ne? Tamam, yeni harita gelmiş. Güzel. Bazı sorunlar düzeltilmiş. Bu da iyi. Ama şu hesap açma konusuna gelirsek, hesap açamazsınız. Chat'e yazamama, adınızı değiştirememe gibi saçma sapan sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Ve Continuous Guest'e bastığımda girmiyor. Herhangi bir server'a girmeye çalışınca misafir olarak giremezsiniz yazısı çıkıyor. Daha başka bir soruna gelirsek, Guardians e-mail'e ne gerek vardı? Oyunu önceden rahatça oynayabiliyorduk. Eski versiyonu geri getirin. iki nokta dört yüz on iki bin dört yüz on sekiz kişi bunu faydalı buldu. Bu oyun yüzünden sinir hastası oldum. Oyunda küçük yaştaki kitleler birleşip katil olmayan birini katil diye gösterip bizi astırıyorlar. Hmm. Emojisi. Kızgın emoji. Ben şu ana kadar hiç imposter olmadım. Ee, bilinmeme emojisi. Gerçekten bizim de bir sınırımız var. Oyun yapımcıları sınırımızı oldukça aştılar. Onun dışında güzel demek biraz fazla kaçabilir. Ee, ne olduğu bilinmeyen surat. Ama oyun idare eder. Ee, yaprak emojisi. Ve buna benzer sorunların bir an önce düzeltilmesini şiddetle önermekteyim. Yoksa oyunla ilgili düşünecek hasta surat. Umarım dediklerimi dikkate alırsınız, yoksa oyunu sileceğim. Evet arkadaşlar. Güldüğünüzü düşünüyorum. Umarım gülmüşsünüzdür. O zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.